Merhaba sevgili öğrencilerim. Numaralanmış cümlelerden paragraf oluşturma, anlamlı paragraf oluşturma konusuna geldik. Bununla ilgili soru çözmeye hazır mısınız? Daha önce söylediğim şeyi tekrar ediyorum sevgili öğrencilerim. Unutmayın, paragrafı oluşturan cümleler zincirin halkaları gibi birbirine son derece bağlıdır. Bu bağlılıkta ne önemli? Önceki cümleye ait bir sözcüğün tekrarı önemli. Önceki sözlerin yerine geçen işaret, zamir ve sıfatlarına dikkat. Ve sevgili arkadaşlarım, bağlaçlara da dikkat edelim dedikten sonra başlayalım o zaman çözmeye, değil mi? Haydi başlayalım. Bu mekanlarda arkadaşlar bakın, bu mekanlarda olduğundan dolayı daha önce mekandan bahsetmesi lazım. Lütfen dikkat edin. İşleri olmadığı için canları sıkılan bu insanlar diyor. Bu insanlar, lütfen dikkat edin. Bu hikayeleri zevkle dinleyenler, bu hikayeleri dediğine göre demek ki hikaye anlatan birisi var. Eskiden taş mek- mektep ustalığı hocalarının kendilerine mütevazi bir ek gelir sağladıkları yerlerden biriydi kıraathaneler. Evet arkadaşlar, öncekilerle bağlantıyı sağlayan bir sözcük yok burada. Kıraathaneler diyor bakın, topu kıraathanelere atıyor. Gördünüz mü? Kıraathaneler. Evet. Bu mekanlarda dediğine göre ne olur? Bu mekanlarda, yani kıraathanelerle bağlantı. Yani şöyle diyelim. Bakalım, bu mekanlarda okuması iyi ve sesi gür bir zat sahaflardan kiraladığı kitabı yüksek sesle okurdu. Bakın yüksek sesle okuyormuş. Mekanlarda okurdu. Peki okuduğuna göre dinleyenler var mı? Bu hikaye dinleyenler, bu hikayeleri zevkle dinleyen arasında kahveni vakit geçirmek için gelen işsizler de vardı. De dediğine göre başkaları var. Önce başka dinleyenlerden bahsetmesi lazım. Doğru mu arkadaşlar? Sedire bağdaş kurmuş, taburelere çömelmiş, hasırlara uzanmış, ehli keyif ise bak okurdu. Ehli keyif ise kahvelerini höpürteterek Battal Gazi'nin, Genç Osman'ın, Hazreti Ali'nin hikayeleri zevkle dinlerdi. Bağlantıyı kurduk mu arkadaşlarım? Kurduk değil mi? Evet, kurduk. O zaman dörtten sonra ne gelmeli? Bir gelmeli değil mi? Evet. Evet, bu hikayeleri zevkle dinleyenler arasında işsizler de vardı diyor. Gördünüz mü? O zaman yine bir bağlantı var. O zaman ne oluyor? Üç oluyordu. Tamam.
İşsizler de vardı. İşleri olmadığı için canları sıkılan bu insanlar, yani bu işsizler hikayelerini anlatırlar, iple çekerlerdi. Evet, ne oldu o zaman arkadaşlarım? O zaman iki olması lazım. Doğru mu? Evet. E, bir, iki nerede? bir, iki, üç, dört, beşi yapmıştık pardon. Ha, pardon, pardon. Tamam işte. Yanlış söyledim. dört, bir, beş, üç, iki. dört, bir, beş, üç, iki. Baştan üçüncü ne oluyor o zaman? bir, iki, üç oluyor. Yani o zaman ne olmalı? beş olmalı. Tamam, o beşi ben söylemeyi unutmuşum. Böyle bakın, bağlayıcılara dikkat etmek gerekiyor. Bağlayıcılara dikkat etmezsek bunu bulamayız sevgili öğrencilerim. Hadi bakalım. <clears throat> Yukarıdaki cümlelerden bir paragraf oluşturmak isterse sıralama nasıl olur? Bakalım o zaman. Kitap bana bilgiden çok özgüven kazan. Bana diyor ama daha önce bir şeyler öğrenmeye ihtiyacım vardı. Giriş cümlesi olabilir mi? Olabilir. İki. Arkadaşlarım Düşün ve Başar adlı kitabı önerdiler. Olur mu? Ha, olmaz, pardon. Ee, bilgi yönü ağır basan bir kitap. Çünkü öğrenmeye ihtiyacım vardı ya. Bilgi yönü ağır basan bir kitap aradım. Tamam, beş oluyor. Evet, ne oluyor? Arkadaşlarım Düşün ve Başarı önerdi. Tamam. E ne oluyor ondan sonra? Bu kitap bana bilgiden çok özgüven kazandırdı. Ben onun sayesinde kendime güvenimi kazandım. Evet. Bir oluyor ve ne oluyor arkadaşlar? Üç oluyor, değil mi? iki, beş, dört, bir, üç. iki, beş, dört, bir, üç. Cevabımız ne olmalı? Adana olmalı. Evet, biraz basitmiş, kabul edelim. Evet, şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Nasıl bir bağlantı varmış? Evet, bunlar, bu biraz zor bir soru arkadaşlarım, tamam mı? Ama lütfen bağlayıcılara dikkat edelim. Bulutların hava akımları ile yükselişleri sırasında, bulutların hava akımları ile yükselişleri sırasında, evet, içlerinde oluşan buz kristallerin birbirine sürtünerek bir statik enerjisi açığa çıkar. Bir statik elektrik enerjisi açığa çıkar. Her şey güneş ışıkları ile yeryüzünde ısınan havanın buharlaşan suya iki üç kilometre yükseklikte su, su katmanları kadar taşımasıyla başlıyor. Evet arkadaşlar, bu sanki bağlantısız gibi değil mi? Yani o zaman ne yapıyoruz? iki diyoruz bakın. Her şey güneş ışıkları yeryüzünde ısınan havanın buharlaşan suyu Yükseklikteki diyor soğuk su katmanlarına kadar taşımasıyla. Evet, yükseliyor ya. O zaman ikiden sonra bir olacakmış gibi sanki. Evet, elektrik enerjisi açığa çıkar. Sonra ne diyor? Elektrik enerjisi. Aa bak, elektrik enerjisi ortaya çıkar diyor ya. Elektrik enerjisi bulutların üst katmanında pozitif, alt katmanda ise negatif yüklü bulutlardır. O zaman elektrik enerjisi anahtar kelime olduğundan dolayı bu olması lazım. Evet. Şimdi bakıyoruz o zaman. Sonra ne var? Dördü okuyoruz. Soğuk havalarda nefes verince nefesimiz nasıl buharlaşıyorsa su da soğuk katmana ulaşınca o şekilde buharlaşıyor ve gördüğünüz bulutu oluşturuyor. Bulutu oluşturuyor. Bulutun içindeki yük havayı iyonize edecek güce ulaştığında şimşek oluşuyor. Evet, bulut bulutu oluşturuyor. Sonra bulut diyor ondan sonra. Ne oluyor o zaman? dört ve ne olmalı? beş olmalı değil mi? Bağlantılara lütfen dikkat edin arkadaşlarım. Tamam, neden sonuç ilişkisi, bağlayıcılar. Baştan ikinci diyor. O zaman baştan ikinci bu oluyor değil mi? Yani cevabımız Adana olmalı. Tamam. <clears throat> Numaralanmış cümlelerden düzgün bir paragraf oluşturulmak istense sıralama nasıl olmalıdır? Evet. Bu basit tekniği arkadaşlar, bu zaten girişimiz ama basit teknik neymiş ona bakalım o zaman. Tekniğe lütfen dikkat edin. Sınav paniği ortaya çıktığında genellikle unuturuz. Birkaç derin nefes alın ve zihnimizin, zihnimizin ve verdiğimiz nefesle birlikte gevşemesi ve zihnimizi verdiğiniz nefesle birlikte gevşemesine izin verin. Evet. Bu bir teknik değil mi? Evet, sanki şöyle bir şey var. İkiden sonra bir gelir gibi. Üç ne var bakalım. Daha ama bu giriş cümlesi değil. Sınav stresiyle boğuşan birçok insandan biriyseniz sınavdan, sınavda korkudan vücudunuz terlemeye başlar. Sınav, sınava odaklanmakta zorlanırsınız. Bu giriş cümlesi olması lazım değil mi? Üç olması lazım. Evet. Sınav stresiyle boğuşan birçok insandan biriyseniz sınavda korkudan vücudunuz, evet, vücudunuz terlemeye başlar. Sınava odaklanmakta zorlanırız. Evet. Sonra ne olur? Sonra arkadaşlar evet zorlanırız. Bu üç olması lazım. Bakalım sınav stresinden kurtulmanın başka bir yolu da he, başka bir yolu da olunca arkadaşlar bu olmaz. Bir, daha önce bir yoldan bahsetmesi lazım. Evet. O korkuları ve sınav stresi bazen stres azaltma stratejisi kullanarak alt edebilirsiniz. Evet. O korkuları ve sınav stresini basit stres azaltma stratejileri kullanarak alt edebilirsiniz.
Evet. Heh. O zaman üç bak. Sınav stresini, stresiyle boğuşan birçok insandan biriyseniz sınavda korkudan vücudunuz vücudunuz terle, terlemeye başlar. Sınava odaklanmanızı zorlanırsınız. O korkuları, korkudan diyor, o korkuları, evet, o korkuları diyor. O zaman ne olması lazım? Üçten sonra beş olması lazım. O korkuları ve sınav stresini basit stres azaltma strateji kullanarak alt edebilirsiniz. Tamam. Peki ondan sonra ne olabiliyor? Strateji ne? ikiyi koymuş olsak buraya, şöyle olmuş olsa birkaç derin nefes alın ve zihninizi verdiğiniz nefesle birlikte gevşemesine izin verin. Sonra bu basit tekniği ortaya çıktığını genellikle unuturuz. Bu basit tekniği sınav paniği ortaya çıktığını genellikle unuturuz. Sonra ne oluyor arkadaşlar bakın. Sınav stresinden kurtulmanın başka bir yolu da dediğine göre bu son olması lazım. Böyle olması lazım. Tamam mı? üç, beş, iki, bir, dört. üç, beş, iki, bir, dört. Cevap bu. Anlatabildim mi? Biraz daha belirgin olsun diye arkadaşlar ben ne yapmaya çalışıyorum? Anahtar kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Yani bak korkudan korkuya gidiyor. Tamam mı? Evet. Sonra stratejileri diyor. Tamam mı? Bu strateji bire götürüyor. İki, evet böyle oluyor. Tamam mı? Dikkat etmek lazım. Cevabımız Adana. Evet. Numaralanmış cümlelerde bir para, cümlelerden bir paragraf oluşturmak isterse baştan üçüncü cümle hangisi olur? Biz ne yapalım? Önce bir numaralı, bir sıralayalım değil mi cümleleri arkadaşlar? Evet. Ne olabilir giriş cümlesi? Aslında dikkat incelene gizemli gülüşün, gizemli gülüşün daha önce gülüşten bahsetmesi lazım değil mi? Gerçek bir gülüş olmadı. Gizemli gülüşün gerçek gülüş olmadığı görülmekte. Ressam bu etkiyi tabii bilerek ki bu etkiyi tabii ki bilerek yapan hangi etki acaba? Evet. Birçokları bunu gizemli gülüşe bağlıyor. Bu gülüş, ha, gülüşe bağlıyor diyor. Bu gülüş. Evet. Üçten sonra sanki dört gelecekmiş gibi. Değil mi? Bu gülüş diyor. Tamam. Evet. Mona Lisa tablosu niçin bu kadar ilgi çekmekte? Bu çok genel bir şey değil mi? O zaman ne oluyor? Beş. Sonra ne diyor? Birçokları bunu gizemli gülüşe bağlıyor.
Evet, gülüşe bağlıyor. O zaman ne olması lazım? üç olması lazım. Birçokları bunu gizemli gülüşe bağlıyor. Aslında dikkatle bakıldığında da gizemli gülüşün, gizemli gülüş diyor ya, gizemli gülüş. Aslında dikkatle incelendiğinde gizemli gülüşün gerçek gülüş, gülüş olmadığı görülmekte. O zaman ne oluyor? Bir oluyor. E nedir o zaman ondan sonra? Bu gülüş izleyicinin bakış açısına göre mutluluğu veya üzüncü yansıtıyor. O zaman ne olması lazım? Bundan sonra arkadaşlar dört olması lazım. Sonra iki okuyoruz. Ressam bu etkiyi tabii ki bilerek yaratmış. Dudakları ve ağız çevresini belirgin çizilmemiştir. Yani gül, gülüş mü, yani üzü, üzüntü mü yoksa gülüş mü gerçekten? Bu etki dediği şey budur. O zaman ne diyor? Baştan üçüncü. Bir, iki, üç. Tam bu oluyor o zaman. Değil mi? Ne oluyor? O zaman cevabın Edirne olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sonuncu cümle hangisi olur? Evet. İlk cümle ne olabilir? Biz ona bakalım isterseniz. Özellikle de kuzu göbeği mantarı şu sıralar ülkenin dört bir yanına yanını sarmış durumda. Özellikle de kuzu göbeği mantarı her tarafı sarmış. Bunlardan birini büyük otellerin ünlü aşçıları gerçekleştirdi. Bunlardan birini, bu dediği şey nedir? Ünlü aşçılar şu günlerde müşterilerin birbirine lezzetli yemek sunuyor ve hem övgü. Evet, ünlü aşçılar şu günlerde müşterilerine birbirinden leziz mantarlar, mantar yemekleri sunuyor. Evet, bu yılı bol yağışlı geçirmemiz mantar severlere bayram sevinci yaşattı. Evet, bu sanki arkadaşlar dört giriş cümlesi gibi değil mi? Dört. Bu yılı bol yağışlı geçirmemiz mantar severlere adeta bayram yaşattı. Özellikle bak mantar. Özellikle de kuzu göbeği mantarı şu sıra dünyanın dört bir yanını sarmış vaziyette. Evet. O zaman ne oluyor arkadaşlar? O zaman dörtten sonra bir mi olması lazım? Evet. Sarmış durumda. Bu durumdan pek hoşnut olan ülke insanımız kendi çapında mantar festivalleri düzenlemeye başladı. Mantar festivalleri düzenlemeye başladı. Beş. Peki bunlardan birini, bunlar dediği şey neymiş? Mantar festivallerinden birini. Evet, büyük otellerin ünlü aşçıları gerçekleştirdi. Ünlü aşçıları diyor. O zaman ünlü aşçılar diyor. Ondan sonra ne olması lazım? üç olması lazım. Doğru mu? dört, beş. O zaman sonuncu cümle ne olması lazım o zaman arkadaşlar? C olması gerekiyor.
Yine aynı şeyi söyleyeyim mi? <laughs> Bağlantılara lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bağlantılar. Birbiriyle gergef gibi işleniyor cümleler. Tamam mı? İlk cümle ne? Onlara bakalım. Evet, bir daha bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Evet. <coughs> Numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturmak istense sondaki ikinci cümle hangisi olur? Biz önce bir paragraf oluşturalım. O kolay zaten. Hayal söz konusu olduğu için, he, hayal söz konusu olduğu için eşleşen şeyler dünyada var olan bildik cisimler ya da olaylar olmak zorunda. Eşleşmeyle alakalı bir şeyden bahsetmesi lazım arkadaşlar. İmge anlamla başka şeyler arasında ilinti kuran zihinde canlandırma, hayal yaratma biçimdir. Daha önce bir imgeden bahsedecek, sonra imgenin tanımı da bu işte zaten, değil mi? Ona bakalım. Yaşar, şey, şair yaşantıyı, yaşantıyı seçilen imgelerle, ya, imgeler yardımıyla şiire dönüş. Şair yaşantıyı seçilen imgeler yardımıyla şiire dönüştürür. Evet. Şair imgeyi oluşturabilmek için sözcükler bazı resimlerle eşleşmesini sağlar. Bazı resimlerle eşleşmesini sağlar diyor. Eşleşen imgeler. Yani arkadaşlar ne oluyor? Dörtten sonra bir gelmesi lazım. Şiir hayale uygun imge seçme işidir. Bu çok genel bir ifade arkadaşlar. Genel giriş cümlesinde genel ifade olur. O zaman beş diyoruz. İmge seçme işidir. İmge mesela, imge nedir peki? Bakalım. İmge anlamla başka şeyler arasında ilinti kuran, zihinde canlandırma, hayal yaratma biçimidir. O zaman böyle oluyor. Tamam. Peki ne olur ondan sonra? Şair, evet, yaşantıyı seçilen imgeler yardımıyla şiire dönüştürür. Evet. Dolayısıyla ne oluyor? O zaman üç olması lazım bu. Tamam. üç. Evet. Ne oluyor? Eş, imgeler yardımıyla, seçilen imgeler yardımıyla şiire dönüştürür. Sonra diyor ondan sonra e, hayal söz konusu olduğu için eşleşen şeyler dünyada olan varlık, cisimler ya da olaylar olmak zorundadır. Bir ne diyor? Pardon. Ondan sonra dört diyor değil mi? Eşleşmesini sağlar. Sonra eşleşen demiş. Zaten bağlantıyı kurduk arkadaşlar. beş, iki, üç, dört, bir olması lazım. Ne diyor o zaman? Sondan ikinci olduğundan dolayı dört olması lazım arkadaşlar. dört olmalı.
Evet. Bu cümlemiz son olsun. Bu sorumuz son olsun arkadaşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden bir paragraf oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır? Arkadaşlarım dediğim gibi bağlayıcılar. Bu bağlamda ilk gelişen türler. Bu bağlamda ilk gelişen türler diyor. Tamam, bu olmaz. İşlerini yaparken türkü söyleyen insanlar bireysel ya da grupsal gereksinimlerinden dolayı farklı türler şiir, geliş, şiir geliştirmişlerdir. Ha, şiir geliştirmişlerdir diyor. Bu bağlam ilk gelişen tür, ha, ikiden sonra ne olması lazım o zaman? Geliş, bu bağlam ilk gelişen türler ikiden sonra bir gelmeli. Evet. Her kültürün günlük dil kadar sık kullanıldığı türkülerin sosyolojik boyutu yazınsal boyutundan daha önde görülmektedir. Evet, sosyolojik boyutu daha önde görülmek. Bu ama üç, kesin üç. Bu gereksinimin sonucu olarak. Evet. Bu gereksinimin sonucu olarak arkadaşlar, bu gereksinim dediğim gibi daha önce gereksinimden bahsetmesi lazımdı. Grupsal gereksinimler gördünüz mü arkadaşlar? O zaman dörtten sonra iki gelmesi lazım. Değil mi? Dörtten sonra iki. Dörtten sonra iki gelmesi lazım. Evet. E, ikiden sonra zaten bir geliyordu. Değil mi? ikiden sonra bir geliyordu. O zaman arkadaşlar sevgi ve coşkuyu anlatan lirik şiirde gelişen tür şiirde bunlarla at başı gider. Evet. Epik şiirdir. Birden sonra da arkadaşlar ne olması lazım? Birden sonra da beş gelmesi lazım. Evet. O zaman ne oluyor? üç diyelim önce. üç. Her türün günlük dil kadar sık kullanıldığı türlerin sosyolojik boyutu yazısal boyutunu daha önce görülmüştür. Sonra ne oluyor? üç diyor. Evet. İşlerini yaparken türkü söyleyen insanlar bireysel ya da grup gereksiniminden dolayı tamam diyor. üçten sonra ne olması lazım? üçten sonra iki olması lazım. Özür dilerim. Sonra arkadaşlar gereksinim diyor. Gereksinim, sonra bu gereksinim. Ondan sonra dört olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar bir olması lazım. Birden sonra beş olması lazım. Buna beş diyecektim, pardon. Tamam. üç, iki, dört, bir, beş. Baştan alıyorum. üç, iki, dört, bir, beş. Ne olması lazımdı? Bir paragraf oluşturduğunda hangisi dışarıda kalır?
Bu yani soru kökü yanlış. Böyle olması lazım. Tamam, soru kökünde problem var. Arkadaşlar sıralama nasıl olmalıdır diye sorulması lazımdı. Tamam mı? Sıralama neymiş arkadaşlar? üç, iki, dört, bir, beş. Tamam mı? Soru kökü yanlış. Sıralamanın sıra olmalıdır olması lazım. Sizden özür dilerim. Bunun üzerine bir soru daha yapalım o zaman, değil mi? Hadi bakalım bir soru daha yapalım. Evet. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda sonuncu cümle hangisi olur? Evet sevgili arkadaşlarım. Önce bakıyoruz. Üretimin tamamlanması ve ürünün kullanılmasıyla devam eden ne devam eder? O zaman bu şey olamaz. Giriş cümlesi olamaz. Bu döngü. Evet arkadaşlar, bu döngü ham madde ve yarı maddesiyle başlar. Bu döngü başlıyormuş. Ürün çöpe atıldıktan sonra etkisi son bulur. He, başlar, devam eder, son bulur. He, tamam. iki, bir, üç olmalı. Her ürünün bir yaşam döngüsü vardır. Ha, bir yaşam döngüsü vardır. He, o zaman dört olması lazım burada. Değil mi? Tamam. Bir ürünün çevre, insan ve sosyal için iyi olup olmadığını ancak ürün yaşam döngüsünün tüm evrelerine bakarak anlayabiliriz. O zaman arkadaşlar beş. Ne oluyor? beş, dört, iki, bir, üç. Sonucu ne oluyor o zaman arkadaşlar? üç olmuş oluyor. Tamam mı? Cevabımız o zaman üç olmalı. Tamam değil mi? İnşallah sizlere faydalı oldum sevgili öğrencilerim. Tabii soru çözerken yani çok fazla hazırlık yapmadım. Ufak tefek pürüzler olabilir. Zaten unutmayın, bu sorularla karşılaştığınız zaman hemen cevabı bulamayabilirsiniz. Biraz düşüneceksiniz. Tamam, böyle sorulardan kaynaklanan sıkıntı olabilir. Sizin hazır bulunuşla, bulunuşluğunuzla alakalı bir problem olabilir. Ama yüzde doksan itibariyle benim soruları çözdüğüm şekilde çözerseniz çok az problem yaşarsınız. Kesinlikle problem yaşamazsınız diyemiyorum sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Başarılar dilerim.